İyi günler. Şimdi size yeni bir cihaz daha tanıtacağız. Golden Dream serisinin GD 2015 modeli. Golden Dream 2015 dijital. İki antenli. Güzel bir cihazdır. 9 volt pille çalışır. Kullanması basit. 4 tane programı vardır. Açıyoruz. Altın, gümüş, boşluk, su diye bu şekilde gider. Program, enter, giriş. Altınımızı bir atalım. Gümüşümüzü de koyalım. Gümüş. Şimdi biz bunları test amaçlı size çalıştırıyoruz, gösteriyoruz. Bakın iyi dinleyin. Test amaçlı. Yani bu çalışılması basit, kolay. Kimisi böyle aşağı yapıyor, kimisi yukarı yapıyor. Saçma sapan bir şeyler kullanıyorlar. Zaten videolarımız hepsinde test amaçlı. Çukurlarımız kapanmamış vaziyette. Açıktır ki millet görsün altını, gümüşü. Kimsenin test yaptığı da yok. Sadece masa üzerinde cihazlarını gösteriyorlar, tanıtıyorlar. Ama biz bunları hem size anlatıyoruz. İşte altın nasıl çalıştığını, nasıl yön bulduğunu, gümüşün nasıl yön bulduğunu sizlere anlatmaktayız. Sırf masa başında çalışmakla bu işler koyup da olmuyor. Şimdi çalışmasını bir anlataya göstereyim size. Arazideyiz böyle. Altın düğmesini açtık. Tutuyoruz, elimiz böyle. Taramasını yapıyor. Bu yönü gösterdi. Böyle gidiyoruz. Tekrar tutuyoruz. Taramasını yapıyor. Bakın altın üstüne geldiğimiz zaman da bu şekilde kendi etrafında dönmesini sağlıyor. Bunlar test amaçlı size gösteriyoruz. Gümüşümüzü yapıp çalıştıracağız şimdi gümüşle. Gümüş programını alıyoruz. Basıyoruz. Bir sinyal veriyor düt düt. Öttükten sonra frekansları taramasını yapar. Bu istikamete gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Yön gösteriyor. Tekrar gidiyoruz. Buraya gösterdi.
Burada da gümüş programı var. 9 volt pille çalışıyor. Sökülüyor. Antenler sökülüyor. Güzel bir cihaz. Golden Dream GD 2015 dijital elektronik. 4 tane program var. Altın, gümüş, boşluk, su. İyi bir cihazdır. Portatif. Şu anda bunlar kampanyada. Arayıp sorabilirsiniz. Posta ödemeli gönderebiliyoruz. 2 yıl garantileri vardır. Hedef dedektör 41 yıllık firmadır. İyi günler. Teşekkür ederiz.